İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda on bir Haziran Cumartesi maçlarını değerlendireceğiz. Yine Özge yanımızda, yine Özge ile beraberiz. Özgeciğim hoş geldin.
Merhabalar abi, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor? İyi mi her şey?
İyi gidiyor. Biraz videodan önce yorumlara bakayım dedim abi, videolarımızın altına gelen.
Evet.
Benim için de çok güzel şeyler yazmışlar. Bu video için bana motivasyon oldu.
Evet. Özellikle ben de dikkat ettim. Özge'nin yorumları çok güzel diyen bir arkadaşımız olmuş. Teşekkür ederiz. Valla benim de altına yorum yapasım geldi, sana bıraktım, öyle söyleyeyim. Dün ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hepsine.
Dün bu arada şöyle güzel şeyler olmuş. İşte Portekiz maçında iki sıfır skor gelmiş. Onun üstüne İspanya maçı bir sıfır bitebilir, dikkat edin demişim. Hiç kimse deplasman bir buçuk üste yönelmemiş vesaire. Tatlı bir video geçirdik. Tatlı da zaten ortak kuponumuz gelmiş. iki kırk bir galiba, değil mi?
Evet abi.
Aynen. Güzel güzel gidiyoruz.
Ya
İşte tutanları falan da şöyle sağa sola yapıştırırız yine. Biz işimize bakalım diyorum. Başlıyorum Özge.
abi şurada seni övmeden geçemeyeceğim. Dün reklam hazırlarken de fark ettim. Yani Portekiz maçında bilinebilecek ne varsa hepsini bilmişsin.
Aynen ya, şansımız yaver gidiyor valla.
Korner geldi. <laughs>
Ben bu aralar özellikle Uluslar Ligi'nde onu söylüyorum. Gerçekten şansımız yaver gidiyor. Bu da yanlış anlaşılmasın bu arada. WhatsApp grubunda verdiğimiz kupon da dün tutmadı mesela. Ama ortalamaya baktığımız zaman Uluslar Ligi'nde şimdiye kadar en büyük karı belki de bu haftalarda yaptık. Gerçekten o da güzel bir başarı oldu yaz için özellikle.
Evet abi, çok iyi gidiyoruz. Maçlara geçelim. İyi bir video daha çıkaralım inşallah.
Hadi bakalım o zaman bugün altı tane karşılaşmamız var. Türkiye'mizin de maçı var. Hepsine değineceğiz. Önce İngiltere İtalya diyelim.
Abi İngiltere ilk iç saha maçını oynayacak.
Evet.
Evinde oynadığı maçta İtalya'ya en son final kaybetmişti.
Evet.
Futbolda bunlar unutulmaz. Bir rövanş alma isteği hani ulusal lig olsa mutlaka olacaktır bence.
Olabilir.
Gruplarda otuz dokuz gol atan İngiltere, Dünya Kupası'ndan bahsediyorum. Son yüz seksen dakikada sadece bir kez rakip fileleri havalandırdı.
Aynen.
Hepimizi şaşırttı, özellikle Macaristan'a karşı.
Evet.
İtalya'da da abi bence Mancini kafa olarak turnuvada kesinlikle değil. Dün Galatasaray'ın başkan adaylarından Eşref Hamamcıoğlu da açıkladı. Mancini ile görüşmüş, anlaşmışlar.
Yalan olur o.
Başkan...
Nasılsa Eşref Hamamcıoğlu başkan olamayacağı için atıp tutuyorlar formatında ilerliyor bence.
<laughs> Abi orada çok değişik şeyler var. Hemen bahsedeyim kısaca. Ya biraz o katılım sayısıyla alakalı. Yani liseli grup fazla katılırsa, bir de biliyorsun bizim çok saçma bir şekilde sekiz on saatleri bulabiliyor.
Evet.
Yani o katılım sayısına göre kazanıp kazanmayacağı çok stratejik bir şey olacak.
Ben zannetmiyorum, öyle söyleyeyim.
Ama
Yani bence Dursun Başkan çok rahat kazanacaktır gibi geliyor. Ama hadi bozmayalım biz formatımızı. Onlara apayrı bir video yaparız ama istiyorsan.
Mancini o kadar bizim iç işlerimize şu anda hakim değildir. Sonuçta bir görüşme yapılmış, biraz aklı orada olabilir.
Evet.
Aralarındaki son beş maçta abi hem karşılıklı gol hem iki üç gol bandında bitmiş.
Evet.
Ben İngiltere'den gol bekliyorum. İtalya'nın da ileri hattının aslında iyi bir hücum hattına sahip olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Karşılıklı gol dedim. bir seksen altı oran bana çok yüksek geldi. Yani beni açıkçası oran çekti abi karşılıklı gole.
Valla olabilir de Özge, benim fikrimi söyleyeyim ben. Önce bir kere skoru soralım bak. Bu maçın skoru enteresan olabilir. Yani hiç beklemediğimiz al sana üç sıfır İngiltere'de çıkabilir ama beklentim o yönde değil. Özellikle İngiltere'nin oyununu hiç beğenmiyorum zaten. İtalya'da bence ortalamanın çok daha altında oynuyor söylediğin gibi. Benim beklentim ilk yarı sıfır olacak ama skoru sizler yazın dostlar. Skoru bilen bir kişiye yine katıl V I P üyeliği verelim bir ay boyunca. Skoru yorumlara yazın. Çok kişi bilirse çekiliş yapıyoruz zaten diyelim. Benim fikrimi sorarsan ben bu karşılaşmanın ilk yarısında hiç gol olmayacağını düşünüyorum. Yani sıfır sıfır bekliyorum. İkinci yarıda da bir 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 skor bekliyorum ama alacağım tercih ilk yarı sıfır olacak sadece. Ha ne yapılabilir, neleri zorlayabiliriz, biz kırk altıyız diyorsanız da ilk yarı sıfır, ikinci yarı sıfır neden olmasın diyebiliriz. Ayrıca bir birde skorum, onun oranı da beş yirmi beş, sıfırdan sıfırın oranı da dört otuz beşmiş. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilirler diyeceğim. Geçiyorum öbür maça.
Geçelim abicim.
Macaristan Almanya o zaman.
Abi bence Macaristan ilk ve tek sürprizini İngiltere karşısında gerçekleştirdi.
Ben de çok ilginç bir şey söyleyeyim mi Özge onunla ilgili? Yusuf geldi geçen de. Ya dedi gördün mü dedi Macaristan İngiltere'ye ne yapmış falan. Ya dedim kardeşim bak Macaristan'ı büyütmeyin. Küçük olan İngiltere'ydi o maçta dedim. Yani ondan sonraki İtalya maçını da gördük. Zaten İtalya maçında da Macaristan'ın golü kendi kalesine gelen bir golle oldu sadece yani. Mancini attı hatta golü de işte orta kesildi böyle ayağını uzattı gol oldu falan filan. Yani Macaristan iyi bir takım değil.
Evet.
Özellikle savunma hatalarını ki Zalai'nin bizzat hatasını gördük golde. Bu tip pozisyonları çok fazla görebilirler. Almanya bunları İtalya'dan daha da iyi değerlendirir. O da bir ayrıntı benim nazarımda. Bu arada önce maça ben girmiş oldum. Bu sefer böyle olsun Özge. Benim beklentimi sorarsan deplasman bir buçuk üstü çok orijinal, çok güzel bir oran olabilir.
Tabii tabii abi.
bir otuz yediden isteyenler değerlendirebilir. Böyle bir ideal kupon yapacaksak mesela bu bir otuz yedi güzel bir orandır. Ama neler alınabilir başka dersen üç sıfır net skorum var benim. üç sıfır net skorun oranı yedi elliymiş. Bunu değerlendirebilirsiniz. İsteyenler de mesela üç bire gider mi arkadaş diye sorarsan deplasman iki buçuk üstü, onun da oranı iki otuz üç. Bu da değerlendirilebilir. Bir ihtimal daha söyleyeceğim. Almanya'nın handikaplı galibiyeti yani iki sıfırda mesela yarar derseniz onun oranı da bir seksen yedi. Böyle çoktan seçmeli bir şey olsun dedim.
Ben de o zaman kısa keseyim abi. Kuponuma da aldım. Deplasman bir buçuk üst dediğin gibi maçta alınabilecek en ideal seçenek.
Çok ideal olur gerçekten. Yani biz günün ideal kuponu da oluşturacaksak ki WhatsApp'ta da oluştursak mesela bu değerlendirilebilir bir ihtimal diye düşünüyorum şimdiden. Neden olmasın diyelim. Bu arada WhatsApp demişken ondan da bahsedeyim istersen Özge.
Evet abi kesinlikle.
Aynen, WhatsApp'ımız çok tatlı gidiyor çünkü yine canlılar tatlı. Yani dün çok iyi değildi açıkçası, yine söylüyoruz. Yani bunları da niye açıkçası söylüyoruz? Gelip de böyle işte çok büyük vaatlerle ulan bu gruba geleceğiz para basacağız hikayeleri bizde yok arkadaş. Biz kimseyi zengin edemeyiz diye her zaman söylüyoruz. Beraber kazanırız diyoruz, beraber kaybederiz diyoruz. Genelde kazanıyoruz. Ay ortalamasında açtığımız günden beri kârdayız. Ama bu kesinlikle bir vaat olmamalıdır. Yani banko, garanti bu tip şeylerin hepsinin yalan olduğunu sürekli söylüyoruz. Biz bildiklerimizi anlatıyoruz. Nasıl ki videolarımızda da anlatıyorsak, nasıl ki videolarımızda da yanılıyorsak orada da yanılabiliyoruz.
Ama az yanılıyoruz. Çok garanti gördüklerimizi almaya çalışıyoruz. Ama garantisi olmadığını da defalarca yaşadık. Mesela dünkü Norveç maçı. Herkes Norveç'ten gol beklerken bir tane iptal oldu. Bir tane penaltı pozisyonu kabul edilmedi. Hakem penaltı değil dedi. Bence penaltıydı. Bu tip şeyler yaşanabilir. Futbolun içinde olan şeyler bunlar. Bunları kabul etmek lazım. Kornerlerimiz oluyor. Canlı tahminlerimiz oluyor. Başka neler var Özge?
Abi aslında seçeneğimiz çok fazlaydı ama Ulusal Lig'de birazcık kısıtlayıp daha garanti gitmeye başladık senin de dediğin gibi.
Evet.
Voleybola değiniyoruz. Dün ilk defa onda da kötü gittik. Yaklaşık on beş gündür voleybol maçları veriyorum. Dün biraz kötü gitti, beni yanılttı.
Evet.
N B A olduğu sürece N B A maçlarımızda çok iyi gidiyorsun bu arada. Tekli tekli atıyorsun.
Evet. Eyvallah.
Dün Efes maçına da hatta alt aldık, onu da bildik.
Aynen. Efes'in de seksen iki buçuk altını almıştım. Efes'i zaten kaybedeceğini biliyordum ben de.
Tenise giriyoruz abi. Orada da ikili üçlü kuponlarımız var senin sayende.
Aynen. Tatlı tatlı gidiyoruz. Keyif yapıyoruz açıkçası. Nasıl gelecekler onu da söyleyeyim istersen.
Evet. Tabii.
Alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden bizlere mail atabilirsiniz ya da böyle dolu dolu bilgi almak istiyorum diyorsanız da Alternatif Tahminler Instagram sayfamıza yazarsanız, D M'den bizlere yürürseniz ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır. Hem ücret bilgisini hem katılım şartlarını ne gerekiyorsa sizlere aktaracaklardır diyoruz. Devam ediyorum Özge.
Edelim abicim.
Hollanda Polonya diyelim. Buyursunlar, söz sizde.
Hollanda grupta liderliğini sürdürüyor abi. Özellikle hücum hattında bilmiyorum, senden bir şeyler <laughs> duymak istiyorum. Sana hemen bir pas atacağım. Kaliteli ayaklara sahipler. Weghorst ve Memphis Depay. Bilmiyorum Weghorst hakkında ne düşünüyorsun? Bir kartal sevinci de yaptığı golden sonra.
Hiç iyi düşünmüyorum. Hiç iyi düşünmüyorum öncelikle. Şunu söyleyeyim. Bir Beşiktaş için konuşuluyor, bir de Fenerbahçe için konuşuluyor.
<laughs>
Fenerbahçe için de konuşulurken bence Fenerbahçe almasın demiştim ki bence Serdar ondan daha iyi oynadı. Özellikle son maçlarda yine görüyoruz. Öte yandan Burnley zamanında da hiç iyi değildi. Ha Wolfsburg geçmişi mesela iyiydi ama mesela Gomez'le falan karşılaştırılması gerçekten çok komik. Gomez gibi futbolcu bir daha kolay kolay gelmez Beşiktaş forveti olarak. Ama Weghorst nasıl dersen ortalamanın çok daha altında, beklentileri gidermez. Aboubakar ayarında kesinlikle değil. Belki Batshuayi'yi geçebilir. O da Batshuayi'nin gerçekten bence abdest <laughs> alması lazım. Yani bu kadar o topla ceza sahasında buluşup bu kadar kaçırmak gerçekten mucize ama o son vuruşlar da kötü değil. Hakikaten adam talihsiz. Direklerde patladı. Son maçta da iki tane direği var. Ama Weghorst'u karşılaştıracaksak Batshuayi ile Aboubakar'la anca ortalarına girebilir. Bence yanlış bir tercih olacaktır. Memphis Depay'ı sorarsan da Memphis'in de işte ne bileyim daha önceleri iyiydi. Lyon kariyeri iyiydi mesela. Ama Barcelona'da işte nasıl ki Aubameyang geldi. Hemen Depay'ın pabucu dama atıldı. Aynı şeyler bu şekilde devam edebilir diye düşünüyorum. Hollanda forveti için yeterli mi dersen işte son maçta gördük. Kurtarıcı oldu Weghorst. Ama bizim böyle kurtarıcılara son maçlarda işte son dakikalarda hareketler yapacak adamlar değil, standart oyununu oynayacak Gomez gibi, Aboubakar gibi forvetlere ihtiyacımız var.
Doğru abi, haklısın. O zaman inşallah gelmez diyelim.
Evet.
Abi maça dönecek olursak maç öncesinde Hollanda'da önemli bir eksik bulunmuyor.
Evet.
Polonya abi, ben biraz onları üzülerek izliyorum. Aslında çok olumlu şeyler yapmak istiyorlar ama biraz kalite olarak yetersiz kalıyorlar.
Evet.
En son Belçika'ya attıkları bir gole de çok pişman oldular. Hemen altı gol gördüler peşinde.
Aynen.
Linetty, Kelly, Model, Milik ve tabii ki Robert Lewandowski, yani gerçekten kaliteli isimlere sahipler ama işte biraz o rakiplerin daha kaliteli olmasından dolayı dediğim gibi bence çok yetersiz kaldılar.
Doğru.
Hollanda'nın ben galibiyet alacağını düşünüyorum. Liderliğini sürdürecektir. bir ve iki buçuk üst dedim. bir altmış birde oranı var.
Güzel. Ben sadece iki buçuk üstü alacağım. Polonya gerçekten oyun oynuyor. Gerçekten sahada bir futbol var. Olumlu bir futbol var özellikle. Lewandowski'yi de aslında tatlı beslemeye çalışıyorlar ama kapasite dediğin gibi dar. Yani arka tarafın oyun anlayışı Lewandowski'yi kaldıracak düzeyde değil. Ama neler yapıyorlar dersen, mesela bu maçta Polonya'dan bir gol bekliyor musun dersen ben hakikaten bekliyorum. Skorumu sorarsan mesela üç bir Hollanda kazanır diyorum. dokuz ellide bunun oranı var. Onu da belirtmiş olayım. Ama son maçta özellikle Hollanda Galler karşılaşmasında Van Gaal bence oynattığı oyundan pişman olmuştur. Çünkü golün üstüne yatmaya çalıştılar. WhatsApp grubunda da konuşmuştuk. Ana grubumuzda da Hollanda'nın iki tane golü vardı bu arada. Son dakikada kurtarmıştık. Güzel oldu. Ama Hollanda'nın ben bu futboldan pişman olduğunu düşünüyorum. O yüzden o ilk Belçika maçındaki oyunu oynarlar diye tahmin ediyorum. üç bir bir skor aklımda benim. Neden olmasın diyelim. dokuz elli oranı var. Ama dediğin gibi tarafım yine zaten üç bir senin bahsine doğru orantılı. üç bir ne demek oluyor? Hollanda kazanır. iki buçuk üst. Ben sadece iki buçuk üstü alacağım. Bir tane de kuponum var, hatta şimdiden yapayım Özge. Kupon işi de bitmiş olsun mesela.
Tamam.
Hollanda'nın iki buçuk üstü, bunun oranı bir elli idi. Bir de Almanya deplasman bir buçuk üstü demiştim ya. WhatsApp'a biz başka daha değişik kuponlar da buluruz. Onu da alırsak iki sıfır beş oran yapıyor ikisi. Bence denenebilir. Tatlı olur en azından.
Evet, güzel. Övmeyeyim şimdi.
Evet evet.
<laughs> Çok yüklenmesinler.
<laughs> Hayır.
Güzel bir kupon oldu abi.
Devam ediyorum o zaman. Galler Belçika.
Abi Galler'in grupta henüz puanı bulunmuyor.
Evet.
Ama gerçekten Hollanda maçında puan almaya çok yaklaşmışlardı.
Aynen.
Belçika'da şuna çok dikkat ettim abi. Ben Hazard'ı çok seven biriyim ama işte son yıllarda beni biraz üzdü. Ama son maçlarda böyle çok istekli, her şeyin içinde, her pozisyonun içinde hep bir şeyler yapmak isterken görüyoruz. Aslında bence çok da yetenekli bir oyuncu.
E tabii ki.
Şimdi çok gözde bir maç olduğu için birazcık korktum. Dün Norveç maçında olduğu gibi çok böyle vitrin maçları Uluslar Ligi'nde yanıltıcı olabiliyor. Ben kornere kaçmak istedim abi. Galler son üç maçında dörder korner kullanmış.
Evet.
Burada da bir dört katkı yaparsa ben sekiz buçuk üstü rahat alabileceğimizi düşünüyorum.
yüzde yüz katılıyorum sana. Korner kuponunda da yüzde yüz değerlendireceğim bir maç. Özellikle notunu almıştım zaten. Ama ben senin bu vitrin maçları korkundan yana değilim açıkçası. Yine Belçika'nın rahat bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Bir de bir mağlubiyeti olduğu için puana da ihtiyacı olacaktır bu grupta. Dolayısıyla Belçika'nın rahat bir galibiyetini bekliyorum aslında.
Evet.
Yine skor vereyim mesela bir tane. dört birin oranı yirmi dokuzmuş. <laughs> İsteyenler değerlendirebilir. Deplasman bir buçuk üstü de ana tercihim olacak bu mücadelede. Bunun oranı da bir yetmiş iki. Yani hem goller olur hem korneri olur. Öyle tatlı bir karşılaşma olur gibi geliyor bana.
Ya ben de tabii ki Belçika'nın yanındayım ama bilmiyorum. Dediğim gibi biraz korktum. İnşallah dediğimiz her şey gelir. Portekiz gibi her şeyi bildiğim bir maçı da Belçika'da yaşarız inşallah.
İnşallah hep beraber ikimiz de bilmiş olacağız o zaman zaten.
Evet.
Hadi geçtim Ukrayna Ermenistan, buna çok kısa değineceğim ben. Çok fazla yani maçlarını da takip edemedik. Bir Galler Ukrayna izledik ama o da bize aslında bir fikir vermedi. Daha önceki Ukrayna galibiyetini görmüştük. Ama bunlar değil yani Ermenistan karşısında Ukrayna az kadroyla çıkacak mı çıkmayacak mı ondan bile emin değilim. Çıkarsa handikaplı Ukrayna kazanır. bir elli oranı var ama kuponlara koyar mısın dersen koymam.
Abi ben hem Ukrayna'yı hem de Ermenistan'ın İskoçya maçını izledim.
Evet.
doksan dakika izledim ikisini de. Hatta İskoçya'nın ilk golünü beşinci dakikada hemen WhatsApp'a vermiştim.
Evet.
Ermenistan çağ dışı bir ilk yarı geçirdi. İskoçya'nın her atağında topu direkt uzaklaştırmaya gittiler. Hiç oyun kurup çıkmayı denemediler.
Evet.
İskoçya aldığı topla hemen geri geldi. Bu şekilde geçti bütün maç. Ukrayna'yı maçta tabii ki de önde görüyorum. sekiz buçuk üst korner yine bu maçta da çıkabilir abi. Ama ana tercihim bir ve üç buçuk alt oldu. bir elli birde oranı var.
Olabilir. iki sıfır net bir galibiyet mesela, değil mi?
Evet. Yani Ermenistan'dan gol beklemiyorum.
Mantıklı.
Ukrayna'dan da dört gol beklemiyorum. O mantıkla yürüdüm.
Mantıklı.
bir ve üç buçuk alt dedim.
Mecburen savunma yapacaktır zaten Ermenistan. Tutabildiği kadar oyunu tutacaktır. iki sıfır net skor. Ben de mesela aklımda iki sıfır üç sıfır var bu karşılaşmanın ama skor oranlarına da bakmadım. Yani o akşam da izleyeceğimi zannetmiyorum.
Olabilir artık kime kalırsa o an içimizden birisi izler mutlaka.
Aynen. Devam ediyorum o zaman. Son maçımız Lüksemburg Türkiye milli takımın üçüncü maçı.
Abi çok şükür takımımızla çok mutluyuz, çok gurur duyuyoruz. Ben ilk maçtan itibaren Türkiye'ye çok güveniyordum biliyorsun.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Oynadığımız takımlara bak Özge. Allah için ya. Bu değil ki yani işte atıyorum milli takımı düşün. Bir mahalleye giriyor diyor ki arkadaş hadi diyor takım toplayın aranızda diyor. Maç yapacağız diyor. İzlediğimiz bütün maçlar bu şekilde değil miydi?
Ama buna da biraz ihtiyacımız var. Biraz özgüven kazanmamız gerekiyor. Çok genç oyuncularımız var. Tam ihtiyacımız olan takımlarla oynuyoruz bence.
Evet doğru, o açıdan haklısın. yüzde yüz katılıyorum ama hakkımız olan yerde de değiliz özellikle bu oyuncularla. Ama inşallah daha iyi olacak milli takım maalesef.
Evet.
Bir süreçten geçiyoruz. İyi yönetiliyoruz şu an için. O da çok önemli bizler açısından. Genç çocuklar iş yapıyorlar. O çok önemli. Özellikle Doğukan'ın da parlaması iyi oldu. Mesela bir gol gördük Kerem Yunus işbirliğiyle. O çok önemliydi. Serdar yine zaten yapması gerekeni yapıyor. Orada birazcık abi görevi de üstleniyor. Özellikle gol sevinçlerinde falan görüyorum. Penaltıları kullanması özellikle bir artı. Yani takım içinde bir uyum olması güzel bir şey bence. Ne olur dersen burada bence Türkiye ilk defa gerçek bir maça çıkıyor.
Evet. Evet.
O da gerçek bir maç demek yani İtalya değil karşıdaki, Almanya değil ama grupta gerçekten birazcık böyle zorlayabilecek bir takımla en azından beşler altılar atacağı bir karşılaşma olacağı düşünmüyorum ben. Ama burada ne olur dersen benim alacağım şey Lüksemburg bir tane gol bulur diyorum Özge. Litvanya maçında da gördük hatalar oldu, hatta iptal olan gol de oldu, işte el pozisyonu vesaireler vardı. Ya burada öyle bir şey denk gelirse bir köşe vuruşundan vesaireden Lüksemburg'un bir gol bulabileceğini ya da duran toptan bulabileceğini düşünüyorum. Ev sıfır buçuk üstü alacağım ben burada. iki birde Türkiye kazanır diyorum. Bunun oranı da altı yetmiş beş.
Tamam, yine bir yerde son anda uyuştuk abi. Evet, birazcık sağlam bir rakip ama ya en kötü hiç kilidi Açamazsak Yunus Akgün'ü oyuna alırız. <laughs> O bize yardımcı olur, aşarız diye düşünüyorum.
Aynen.
Ben de abi senin iki bir skoruna uygun iki ve bir buçuk üst aldım. bir kırk beşte oranı var.
Güzel. iki ve iki buçuk üstü olabilir mesela. İsteyenler arttırabilirler. Yener miyiz? Yeneriz abi. Oynanan futbola bakıyoruz özellikle. Bence tatmin edici en azından. Yani karşındaki takımlar sana aslında tam bir data vermiyorlar. Çünkü senin eşin olan takımlar değil. Atıyorum Hırvatistan'la oynasaydık ya da bugünün listesinden bakayım. Macaristan, Polonya, Galler bu gibi takımlarla oynasaydık ya da Ukrayna. Derdim ki dengiz neredeyse. Bak bu takımı yenebildiysek evet milli takım güzel ilerliyor derdim. Ama birazcık burada mahalle kültürü mü desem nasıl diyeyim? Yani karşındaki takımlar senin eşdeğerin olmadığı için tam bir oyun tarzını bile tam olarak çözemiyoruz aslında milli takımın. Çünkü farkındaysan ceza sahası içinde çalım deneyen çok fazla futbolcumuz oldu son maçta. Bu diğer saydığım takımlar karşısında yapılacak şeyler değil. Yani o futbolcular gidip de işte atıyorum Macaristan defansına Zalai falan o şekilde geçemezsin. Bunun onlar da farkında. Bir özgüven var bu grupta ister istemez. Bu bize artı sağlıyor ama hayal dünyasına da kapılmayız inşallah diyorum. Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Kuponum var abi. Müsaadenle onu vereyim.
Hadi bakalım.
İki maçlık mini bir kuponum var abi.
Tamam.
Hollanda takım golü bir buçuk üst bir otuz dört oran.
Tamam.
Lüksemburg Türkiye iki ve bir buçuk üst bir kırk beş oran, bir doksan beşte oranı var.
Bereket versin, bence güzel. Atıyorum bin lira atsam bin dokuz yüz elli, niye iki bin değil demez hiç kimse en azından. Bereketli olsun inşallah gelir diyelim.
<laughs>
Özellikle hatırlatmamı istiyordun sen de, videonun başında söylemiştin. Beğenilerinizi unutmayın dostlar. Beğeniler bizler için önemli.
Evet.
Yaparsanız iyi olur, yapmazsanız canınız sağ olsun, ayrı konu. Ama ne yapıyoruz işte, beğeni falan gördüğümüz zaman bizim de hoşumuza gidiyor. Ücretsiz Telegram grubunda hemen bir kupon yapıştırıyoruz. Geçen de beş elli yedi oranlı kuponumuz geldi mesela. Orayı da takip edin. Burada linki var. İsteyenler oradan girebilir. İsteyenler de Telegram'a iddiada kazananlar kulübü yazarlarsa girebilirler diyorum ve bitiriyorum Özge.
Bitireyim abicim, şansımız bol olsun.
İnşallah. Hadi bakalım. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.